Hepimizin korktuğu o an vardır. Gece yarısı evde tek başına olmak. Peki ya yalnız olmadığınızı fark etseniz? Bu hikaye sizi karanlıkla yüzleştirecek. Bir genç kız gece yarısı tek başına eski bir çiftlik evinde oturuyordu. Dışarıda rüzgar ağaçları sallıyor, evin eski duvarları inliyordu. Telefonu eline aldı ama sinyal yoktu. Birden kapı hafifçe tıklandı. Kız irkildi. "Kim olabilir ki bu saatte?" diye mırıldandı. Pencereden dışarı baktı. Kimse yoktu. Ama kapı tıkırtısı bu sefer daha yüksek geldi. Cesaretini toplayıp kapıya yaklaştı. Göz deliğinden baktığında kimseyi göremedi. Ama kapının altından bir not sıkıştırılmıştı. Üzerinde sadece şu yazıyordu: "Beni içeri almazsan sen dışarı çıkmak zorunda kalırsın." Tüyleri diken diken oldu. Geri çekildi, kapıyı kilitledi. Ama kapı tıkırtısı durmadı. Ardından pencereden gelen bir ses duydu. Çatırdayan ahşap zemin sesleri evin içine doğru yaklaşıyordu. Kız hızla mutfağa koşup bir bıçak aldı. Sesleri takip etti ve en son salonda durdu. Karanlık bir köşede bir şey hareket etti. Fısıltı dolu bir ses duyuldu. "Zaten çoktan içeri girdim."